Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, yükselen Başak, Ay Burcu Başak olanlar. 21-28 Temmuz haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun arkadaşlar. Bir para konusuyla alakalı telefon bekliyorsunuz bir kere. Süreye bağlı bir telefon artık. Yani bu hafta artık almam lazım dediğiniz bir konuya nokta koyacaksınız. Bu dışarıdan gördüğüm şeydi. Arkadaşlar şöyle bir falınız var. Aile konuları dikkat etmeniz gereken bir alan. Gördüğünüz gibi mevzular, mevzular, mevzular diyebilirim. Şimdi pazartesi günü itibariyle haneniz, ilişkiniz, birlikteliğinizle alakalı kalbinizde bir boşluk. Şimdi bu boşluk aslında kafanıza taktığınız bir konu, sizi rahatsız eden bir konu ve bu konuyla alakalı ne yapsam ne etsem düşüncesi var. Kafanızın üstünde 5 rakamı aslında belki aşk ve ilişkilerde daha çok olabilecek bir konu. Ayaklarınızdan bir tanesi yere basıyor fakat çamurlu, diğeri de incelmiş görsellerinde çıkıyor. Şimdi kafanızda takılan bir konu var hanede ya da ilişkinizde. Ve bu konuyla alakalı aslında ne yapmanız gerektiğine tam olarak karar verememiş görsellerinde görünüyorsunuz. Burada kalpteki boşluk aslında kalbinizin istediğinden çok mantığınızla alakalı bir konuda kaygılandığınızı gösteriyor. Ve önünüzde aslında aşılması, konuşulması gereken bir konu var. Bu konu için hazırlıklı mıyım, hazırlıksız mıyım? Bu konuyu acaba açmalı mıyım der gibi aslında biraz düşünceli, biraz da boynunuz bükük görsellerinde çıkıyorsunuz. Çünkü salı günü bu konu ve bu mevzuda müthiş derecede inat etmiş, karşınızdaki kişiyle konuyu ortaya koymuş, tartışıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Ve burada yapmış olduğunuz tartışmada karşınızdaki kişi kafasını diğer tarafa çevirmiş. Yani aslında konuştuğunuz konulardan kırılabilecek, üzülebilecek bir kişiyle bir tartışma yaşayacaksınız. Bu yaşamış olduğunuz tartışma telefonla da olabilir bu arada. Çünkü burada bir telefon ahize görseli de var. Ama siz direkt olarak çok hızlı bir şekilde hop diye konuyu ortaya atıp bir tartışma alanı yaratabilirsiniz. Karşınızdaki kişi baktığım zaman direkt kafayı çevirmiş, küsebilir, konuşmak istemeyebilir ve elini sanki böyle yumruk yapmış. Aslında kavgaya açık, sanki içine atıyor, patlamaya hazır bir bomba gibi ve zaten baktığımız zaman burada konuşacağınız konuya dikkat etmeniz gerekiyor ya da konuştuğunuz kişiye.
Parça parça başka konuları da akabinde çarşamba günü konuşmaya çalışabilirsiniz. Neden konuşmaya çalışabilirsiniz diyorum. Çünkü o günden itibaren bakın hafta sonuna kadar ki olan sürede parça parça bazı konuşmalar geçecek. Özellikle yakın zaman çarşamba günü yaşamış olduğunuz konuşmalar çok karışık, bir düzen olmaz ve mesafeli olduğunuz konular araya attığınız bazı sıkıntılar olarak görünüyor. Şimdi bu karşınızdaki kişinin kafasında bazı soru işaretleri de olacak. Sanki bumerang gidiyor geri geliyor, gidiyor geri geliyor gibi bir görsel var. Kancayı taktığı bir konu var. Bakın <laughs> bu hafta dikkat edin partnerinize diyeyim. Kafasına taktığı ve de ya da yanlış anlayacak belki de, yani yanlış anladığı bir mevzuyu uzatıp mesafe koyabilir araya, mesafeli olabilirsiniz. Ve burada aslında siz hafta sonu sanki hafta içi yaşanmış olan konulara böyle olta atar gibi bir iletişim haline tekrardan giriyorsunuz. Şurası zaten cuma cumartesi dediğimiz alan. Burada böyle bir şeyler sanki böyle sakinlik, sessizlik ama sisli puslu bir alan. Burada yaşamış olduğunuz, şu hafta başı yaşamış olduğunuz konular hafta sonu tekrardan ortaya çıkabilir. Ve buradaki çıkışta aslında direkt yüzünüz mesela görünüyor. Arkanıza bakıyorsunuz. Bu yaşamış olduğunuz sıkıntı ya da işte tartışmadan dolayı acaba arkamdan geliyor mu? Acaba konuşacak mı? Acabaların olduğu, yani o soruları siz kendinize o anda soracaksınız. Acabalarınızın olduğu bir alana oturmuş ama yalnız başına oturmuş görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi buradaki bir partner değil de eğer çocuğunuzsa dik kafalı bir çocuk ve kafasına koyduğu, kafasına taktığı konular var. Artı çok hızlı alınıyor. Hemen söylediğiniz bir şeyden alınabilecek bir şey ve onunla alakalı konular inişli ve çıkışlı olmak üzere hafta sonuna kadar haneyi zapt eder diyebiliriz. Bunun haricinde hane ya da şöyle diyelim, bu hafta Başak Burçlarına hane ilişkilerle alakalı pazartesi değil ama salı diyelim biz ona. Salı günü biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bir de hafta sonu pazar günü özellikle bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Maddi kaynaklar dediğimiz alana bakın oturmuşsunuz arkadaşlar. Kafanızda ağır gelen bir konu var. Yani kafanızı sanki böyle yana yatırmışsınız. Bu kulağınızı bir şeye kapattığınız ya da beklenti içinde olduğunuzu ifade eder. Burada kafanız kabarık görsellerde bakın. Şöyle göstereyim, belki daha iyi görünür. Yani artık böyle sabır ettiğiniz bir konu, konuşulması gereken bir konu ve noktalanması gereken bir konu var. Direkt olarak pazartesi olması ihtimali çok yüksek bir konuyu bekliyor olarak görünüyorsunuz. Ve aslında burada yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim dediğiniz bir konuda devamlı iletişim halinde olacağınız görünüyor. Bu iletişim hali pazartesiyi kapsıyor.
Altının temiz olması aslında biraz daha mücadele ederek belki bu hafta değil ama bundan sonraki haftalarda bu konuyla alakalı güzel gelişmeler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Fakat pazartesiden itibaren dikkat ederseniz eliniz kolunuz hep bir şeylerle dolu. Küçük küçük parçaları olan, belki işinizle alakalı, belki parasal bir konu. Hep bir yerlere bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Salı bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Çarşamba ona keza bir yere adım atmış bir görüşme yapabilirsiniz ki görüşmeniz güzel geçer. Yine eliniz kolunuz dolu bir şekilde salı, çarşamba, perşembeye kadar gidiyorsunuz. Perşembeden itibaren aslında geçmişten bugüne yapmış olduğunuz bazı çalışmalar ya da parasal konular önünüze düşmüş. Bir kişiyle sanki süreç içerisinde bir anlaşma yapar gibi çıkıyorsunuz. 5 ve 4 rakamı var. Çevresi beyaz görsellerde çıkmış. Bu yapabileceğiniz iş görüşmesi ya da parasal bir görüşmeden olumlu cevaplar alacağınız ama tam yolunuz açılmadığı için bir süre daha bu konularla alakalı bekleyeceğinizi gösteriyor. Çünkü hafta sonu bakın şurada bir paranız var. Sanki hani bu hafta yaptığınız görüşmeler böyle bir dalga gibi hop öbür haftaya önünüze düşecekmiş gibi de bir görsel var. Yani aslında şöyle yapmış olduğunuz konuşma ve görüşmeler olumlu geçse de biraz da karışıklık olsa da bu hafta çözülmesinden çok önümüzdeki haftaya çözülme ihtimali çok yüksek konularmış gibi görünüyor. Çevresinin temiz olması, bir evrak beklentiniz varsa bu evrakla alakalı aslında olumlu cevaplar alabileceğiniz ama ağır ilerleyen bir süreç arkadaşlar. Yani bugün yarın bugün yarın diyerek hafta sonuna gelebileceğiniz konular önünüze düşebilir hafta başından itibaren. İlişkiler gene görünüyor. Partnerinizde N harfi olanlar özellikle. Partnerinde N harfi olanlar konuşamadım. Bakın çok işte yani net çıkıyor. Sol taraf aile, hane. Şimdi dikkat ederseniz bir kişi arkasını dönmüş, bir kişi ona doğru bakıyor. Arada mesafe var. Bu partnerinizle yaşayacağınız bir sıkıntının hafta sonuna kadar devam edebilme etkisini gösteriyor. Neden? Burada çünkü bakın arkasını dönmüş. Burada da karşılıklı konuşmalarda sanki başka birisine konuları anlatıyor da siz arkadan bakıyormuşsunuz gibi bir görsel var. Aslında burada hani evli çiftler için çocuklar sanki araya mı girecek acaba dedim ya da çocuklar mı birinden birini ittirecek? Bir şekilde iletişim kurma durumu söz konusu olabilir. Eğer bir sevgilinizse tabii ki bunlar çocuktan çok belki de bir arkadaşınızın desteğiyle bazı konuları çözmeye çalışacaksınız. İç dünyanızda strateji kurduğunuz bir aşk konunuz var. Yani ben şuna şunu dersem o bana bunu der gibi ama burada dikkat edin. Alacağınız haber ya da karşı tarafın vereceği tepkiler konuların uzayıp hafta sonuna kadar kafanızı kurcalayacak konular olduğunu gösteriyor.
Para konularına baktığımız zaman bakın hemen bir kişiyle görüşme, uzamış gitmiş bir konuyu çözmeye çalışıyorsunuz ama karşınızdaki kişi küçülmüş. Yani bu aslında iş yerinde bir beklentiniz varsa pazartesi salı bu beklentilerle alakalı karşınızdaki kişinin küçülmesi size çok da beklentilerinizi karşılayamayacak bir durumu getireceğini gösterebilir. Akabinde şurada iki tane kapı var. Yeni iş, iş teklifi, iş görüşmesi yapabileceğiniz bir salı çarşambada önünüzde ve bana kalırsa aslında bu hafta birçok Başak Burcu yeni iş planları ya da yeni bir işe geçiş gibi konuları gündemine getirebilir. Çünkü burada aşmaya çalıştığınız, bulunduğunuz iş yeri ya da parasal konularda bir kişi yetersiz gelecek arkadaşlar. Başka başka yolları hemen denemeye başlayacakmışsınız ve zaten yollarınız da güzel açılıyor. Yön değiştirerek aslında güzele, iyiye doğru gidebileceğiniz bir alanınız da var bu hafta para konuları için diyebilirim. Evet sevgili dostlar, gördüklerimi sizlere ilettim. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir hafta geçirin inşallah. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 544 77 66 910. WhatsApp'tan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.